Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yepyeni bir video ile yepyeni bir paylaşımla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntüleri, en özel paylaşımları, muhteşem kareleri gelmeye devam ediyor. Ve bu özel görüntüleri Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım kanalımı izleyip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.